Benim bildiğim Kenan bu fırsatı asla tepmezdi. Bir şey onu engelledi. Ama bu durumdan hiç de memnun olmadığı belli. Şimdi yaralı bir hayvan gibi daha da hırçınlaşacak. Daha da saldırgan olacak.
Biz ne yapacağız peki?
Bekleyeceğiz ve uyanık olacağız. Uyanık olacağız.
Ben bakarım. Alo.
Merhaba Selma Hanım, ee, Ali Akarsu ben.
Merhaba. İnşallah haberleri iyidir.
Ee, iyi. Yardımınız sayesinde Kenan Bey Cemile'nin teklifini kabul etti. Ee, böylece Cemile Holding'in başında kaldı.
Çok sevindim.
Selma Hanım, e, yaptığınız gerçekten çok asil bir davranıştı. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir şey yok. Cemile'ye kimsenin haksızlık etmesine müsaade etmem. Benimki iyilik değil, gönül borcu.
Sağ olun. Ee, benim sizden bir ricam daha olacak Selma Hanım.
Buyurun.
Lütfen bu olanlar aramızda kalsın. Bilhassa Cemile duymazsa çok sevinirim.
Kimse bilmeyecek Ali Bey. Merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Neredesin be kadın iki saattir?
Selma Hanım yanındaydım efendim.
Sus, sus! Sen bana cevap veriyorsun ha?
Hayır lütfen.
Cevap mı veriyorsun?
Ne yapıyorsunuz? Hayır.
Cevap mı veriyorsun bana?
Hayır, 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 hayır.
Kenan,
Hayatım, korkuttu mu seni?
geldiğini fark etmedim.
Burası soğuk. Üşüyeceksin. Hadi içeri girelim. Bugün daha iyi misin hayatım?
İyiyim.
Güzel. Bugün bana bunu göndermişsin. Bu ne demek oluyor hayatım? Kenan, bu toplantıda Cemile Hanım'ın teklifi lehinde oy kullanmazsan sana verdiğim vekaleti kaldıracağım. Hem de noterden. Bu ne demek oluyor?
Cemile Hanım'ın kızı atölyede çıkan olaylarda az daha ölüyormuş. Bütün bunlar çok üzücü. Ayrıca atölyede çalışan işçiler yıllardır orada çalışırlar. Hiç mesele çıkarmadılar. Onların da işlerine dönmeleri lazım.
Ha, anladım. Demek bu konuda seni Cemile Hanım doldurdu, öyle mi? Bütün bunları o söyledi. Selma, bu kadın bu işten anlamıyor. Bursa içinde çok büyük zarara girdik. Atölyelerde kısıntıya gitmezsek zarar büyüyecek. Telafi edilemeyecek hale gelecek. Bu kadın bunları düşünemiyor. Sonra olan holdinge ve bize olacak. Ben sadece holdingi ve bizim iyiliğimizi düşünüyorum. Neden anlamıyorsun bunu?
Benim iyiliğimi düşünüyorsan lütfen bu kadar hırslı olma. Cemile ile birlikte hareket et. Bu kadar hırslı olunacak ne var? Sevgi ve huzur olmayınca hayatın ne manası var? Birbirimizi seviyorsak hiçbir şey bundan değerli ve kıymetli değil. Kıymetini bilelim Kenan.
Haklısın hayatım. Özür dilerim. Ben zaten senin istediğin şeyi yaptım. Toplantıda Cemile Hanım'ın lehine oy verdim. Onun ve senin istediğin oldu. Ben hiç seni üzecek bir şey yapar mıyım? Ben seni çok seviyorum Selma. Ama işte bazen kendimi işe kaptırıyorum. Ama söz veriyorum bu bir kez daha olmayacak.
Benim şimdi çıkmam lazım. Birkaç önemli işim var. Akşama görüşürüz.
Ne oldu patron? Bu ne hal?
Selma'nın geçmişine dair ne varsa hepsini öğrenmek istiyorum. Özellikle geçirdiği psikolojik rahatsızlıkla ilgili olanları. Hastalığı neymiş, hangi hastanede yatmış, doktoru kimmiş, en ufak ayrıntısını öğrenmek istiyorum İbo. Anladın mı? Onu sen istedin Selma. Bunu sen istedin. Çıktığın zindana geri döneceksin. Oysa senin yaşadığın acıları en iyi ben anlardım. En iyi ben. Sadece ben. Sadece ben. Ama önce o Cemile Hanım'dan başlayacağız. Bu holding onun değil. Onu hiçbir zaman hak etmedi. Hak eden hak ettiğini alacak bu. Selma'yı kullanarak beni mağlup ettiler. Ama bu mağlubiyeti öyle bir kullanacağım ki her şeyini kaybetmiş olarak ayrılacaksın bu holdingden. Donmuş parasına bile ihtiyacın olacak. O donmuş parasını bulmak için, evine gitmek için dileneceksin. Bakma yüzüme öyle. Git hadi. İşim var benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.